Tanzanya bandıralı kuru yük gemisi Kocaeli'de karaya oturdu. yedi kişilik mürettebatın yardımına sahil güvenlik ekipleri koştu. Gemi personeli tek tek helikopterle kurtarıldı. Nefes kesen o operasyon kameraya da yansıdı.
Karaya oturan seksen bir metrelik gemide mürettebat mahsur kaldı. Devreye sahil güvenlik helikopteri girdi. Nefes kesen operasyon kameraya böyle yansıdı. Bartın'dan Ukrayna'ya giden Tanzanya bandralı Rapid isimli kuru yük gemisi hava muhalefeti nedeniyle Kocaeli Kefken açıklarında kıyıya sürüklendi. Ardından da kıyıdaki kayalık bölgede karaya oturdu.
Saat dört buçuk beşte namaza kalkmıştım. Baktım denizde ışıklar var, gemi var. O hemen jandarmaya telefon etti.
iki bin yüz otuz beş ton alçı yüklü seksen bir metre boyundaki gemide altısı Ukrayna, biri İran uyruklu yedi kişilik mürettebat vardı. Devreye sahil güvenlik ekipleri girdi. Havadan kurtarma çalışmaları başladı. Tüm mürettebat helikopterle tahliye edilmeye başlandı. Sahil güvenlik ekipleri gemiye indi. Mahsur kalan yedi personel tek tek yukarı çekilerek helikoptere alındı. Kurtarma operasyonu nefes kesti. Saatler süren çalışmaların sonucunda gemideki yedi kişi sağ salim kurtarıldı. Ardından da ifadeleri alındı. İnceleme sürüyor.